Şuraya oturmayı o kadar istiyorum ki şu an. Bir türlü oturamıyorum. Yine mi? On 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 on. Ha, tamam şu. Lan oğlum pizzamı niye alıyorsun ya? Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bağımlı bir baba oluyoruz. Hocam bir dakika lan, options'a gir. Ben zaten İngilizceyi de anlamadığım için bari Çince yapayım dedim. Oyuna başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hocam başlayalım o zaman. Tamam, korku oyunlarının olmazsa olmazıdır bu. Mavi bir ekran. Hayır. Dayı baykuş niye yatıyor? Niye ayak görmek zorunda? Lan mantar var arasında ya. Lan ben bu ayaklarda bıktım ya. Sigara içme, bağımlı. Al sana bağımlı işte. Direkt videonun başında. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne? D V D mi bu, ne oğlum? Kaset. Tamam ee. Kasetten mi korkmam lazımdı? Ben bu oyundan bu arada korkmayacağım ona göre. Korku oyunu değil lan. Eğlence oyunu oynuyorum. Super Hero Simulator. Lan o. <laughs> Yemin ederim ben kendimi gördüm. Lan düğünde gittim, davulcunun arasındaki parayı almaya çalıştım. Bir tekme tokat beni dövdüler de. Sonra dedim en iyisi bağımlı babayı oynayayım. <laughs> Lan oğlum başlamışız lan. Ee? Harbiden bağımlı ha. Şu an hiçbir tuşa basamıyorum. Anın ne oluyor? Onun <laughs> Mükemmel. Oğlum lan çok kilo almışım, memelerim sarktı. Bağımlı babaya bak. Üstünü ba- Harbiden bağımlı, gözleri kes. Ben gel. Bence bu oyun dört K ama ben bağımlı olduğum... Lan oğlum bak, çalar saatini kim arıyor ya? Menajerim arıyor galiba. Var ya, buraya beş bin tane kitap almış. Bir tanesini okuduysa ben de piç. Oğlum yatak odasından <laughs> çıktık, yatak odasına girdik lan. Telefonumuz artık yani ne zaman meşgul atıyor otomatik? Hello, merhaba. Çeviriyorum. Ne oluyor? Siz kimsiniz? Oğlum konuşsana lan. Abi trollemeye gelmiş. Kesin var ya elime, evime yüz tane pizza söyleyecek. Ve bu benim hoşuma gidecek. Freak sinirlendi mi? Lan ayaklarım. Ayaklarım mı tutmuyor? Ee, götüm şişiyor. Benim İngilizce seviyesi. Neyse şurada televizyon izleyelim. Abi bağımlılık. Bugün bağımlılık günü değil mi? Bağımlı bağımlı şeyler yapacağız. Alo, kim var? Oo, eşim benim. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kız? Good morning. Good morning teacher. Çünkü hayat stilin bazen böyle mi? Ne diyorsun oğlum ya? Ben çıkıyorum, sen de senin baban iyi bir adam. Hayatı yakalandı, sen evde yakalandın. Ev... Let's benimle konuşma, yemek yedin mi? Evet oğlum var ya, şu an izleyenler krize giriyordur. Ne oluyor, bu ses nereden geliyor lan? Buzdolabının içinde başka bir ahirete yolculuk mu var? Abi gerçekten bağımlı. Bunu üçüncü sefer söyledim. Her sefer söylediğimde beş cent toplasaydım. Neyse bir de içeceğimizi içecek.
Abi bu evdeki cihazların niye her biri farklı bir ses çıkartmak zorunda? Sonunda ting sesi. İlk defa absürt bir ses değil. Şu kapıyı kapatayım da hanımefendi. Ya eşim senle ben hanımefendime. Oğlum yoksa bu yok mu? Sen yoksun değil mi? Sen ani- anime kızı olsan yok derdim de. Neyse ben şu girdabın kapısından geçeyim hele. You were all day yesterday. Her gün o şerefsiz içeceği içiyorsun diyor. Bak Türkçe karşılığı bu hocam. Ya bizim oralarda böyle köyde bizim orada mikrofona tükürdüm. Daha yeni aldım bu arada. Hayırlı olsun alırım. Bir beğeni bir hayırlı olsun. Yoruma da hayırlı olsun yazarsan mükemmeldir. Kimi izliyorsun oğlum? Milletin karısını izleme lan kardeş. Kadın doğru söylüyor ha. Neyse şu yemeği gömele. Küçücük bir dilim pas pizzayla nasıl doyacaksın sen ya? Baba sen bağımlısın oğlum. Senin var ya böyle büyük büyük pizzalar gömmen lazım. Sen ne yapıyorsun ya? Çıkartma silah çıkartma. Ha yok bir şey yokmuş. Neyse şöyle güzel bir maç açayım hele. iki bin sekiz Cristiano Ronaldo skills. Ne, ne yaptın oğlum? Biz niye yumruk atıyorsun televizyona? Hadi lan sen de çalış. Harbiden vuruyormuş lan. <laughs> Oğlum kırdın lan, kırdın cihaz. Çalıştı lan. Abi eski stil biz bilmek. Ne mezar mı o? Çöp mü atıyorsun? Aleykümselam aleykümselam emmoğlu. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Lan niye el hareketi çek? Yok lan. Protein tozu. E tamam aynı şeyi niye bir daha izliyoruz ya? Biz mal mıyız oğlum? Abi mal mısınız ya siz? Tüm kapıları kim açıyor lan? Neyse şu. Burada ne var? Lavabo mu diyorsun? Bununla ne götümü mü sileceğim? Süngerle götünü silmeyen de ne bileyim hocam. Oğlum bu adam bağımlı değil miydi? Bu adam evin tüm işlerini yapıyor. Tüm kadın suçlu. Vallahi tüm işleri yapıyorum. Ben gidiyorum dedi. O da tamam dedi. Abi bu kanal, bu oyunu ben oynar mı? Oynam oynar mı? O kaset takılı kaldı. Oh be, tertemiz ettim lan banyoyu. Abo. Bal dök yala. Neyse şöyle ot. Onun sikim ne oldu? Nereden geldi lan? Yatak odasında kim var? Alo. Neyse şuradan gizemli kitabı çevireceğim ve gizli odama gideceğim. <laughs> Yatağıma girer yatar. Ben bağımlı değil miyim oğlum? Ben niye çalışıyorum lan? Bu, bu ne lan? Bu ne lan? Niye dev gibi kutunun içine bu kargoyu koymak zorunda kaldın? Küçücük bir kutu yapacaktın. Neyse bunu nereye takabilirim lan? Abi ben, ben bundan korkmaya başladım ha. Bu çekiç niye burada duruyor? Ben yatarken şu pencereden biri girip... Yok o kadar değil. Tamam biraz hayalperestlik ufağından var. Şunu hemen gidelim televizyona bağlayalım. Şu D V D'yi bir izleyelim.
Oğlum kes lan, seni izlemekten bıktım zaten. Sürekli aynı şeyi sarıp sarıp duruyorsun. Dur bir dakika, bu sahne tanıdık geldi. Bu sahne bir yerden tanıdık geldi. Hayır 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 hayır. Doğru ne? Oyun, bit oyun mu bitti? Neredeyim lan ben? Oğlum niye bu ışık az yanıyor ya? Şu floresanı değiştirin oğlum lan. Lan tamam, parasını ben vereceğim ya. Abi yok ya, yok abim. Cimrilikten öleceksiniz lan. Cimrilikten öleceksiniz, öleceksiniz. Ee, ne tarafa gideceğim lan ben? Görmüyorum ki oğlum. Oğlum bu benim oda. Kapıcı mısın abi? Nereye geldim lan ben? Bu nasıl, bu, bura nereye? Ben aşağı inip nasıl yukarı çıktım lan? Şu kapıyı kapat hele, kimse girmesin arkamızdan. Güvenlik var ya had safhada. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktu. Niloya'nın odasına mı geldik abicim? Orada oturan kim? Orada oturan kim? Ben D V D yerinden mi çıktı? Abi bu televizyon vur kır lan şunu. Ha! Tu! Hemen geldim. Evin hanımı geldi. Alo? Hayır, yüz, yüz tane pizza istemiyorum. İki hafta içinde mi gelecek? Hmm, bozulur mu? Ne, ben pazartesi vakasyon. Stop drinking, içme yeter. Baba, benim babam mı bu? Baba? Baba benim bu konulardan dolayı aramaya. Daha sonra hallederim bu işi. Onun. Oğlum sen mi geldin oğlum? Oğlum o kapıyı niye öyle aç ya kapatıyorsun? Oğlum ışığı açar mısın? Oğlum çok pis kokmaya başladı oğlum. Ananız. What the hell? Bu ışığı kim kapatıyor lan? O kadar boşuna mı elektrik faturası ödüyorum? Abi biz nerelere düştük ya? Oğlum sen mi kazdın buraları? Ev hapishane biliyorum benim yüzümden ama. Ya hapishaneden de böyle kaçmazsın ya. Hani bize bir haber versen, hani ben anahtarı verirdim kapının. Ama sen çok zorlamışsın. Bir de ne kadar kazmış ya. Bu benim... Oğlum. Bu ne? Bunu da içme ya. Her gördüğünü içmek zorunda mısın? Harbiden bağımlı eleman ya. Tamam içtik, gidebilir miyiz? Gide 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 gide. Ne oluyor ya? A, o, oğul. Anne, baba, baba, baba. Ne yaptın bana? Sen yaptın hepsini. Heh, yok sen suçlu değilsin. Sen beni kurtarmaya geldin. Ben ne ara düştüm ya? Lan konuşanı kaldırsana beni konuşacağına. Kapat kapat bu evden kaç. Kap. Niye bu kadar yavaşım lan ben? Ayağım bok mu yapıştı? Deliler gibi evde dolaşmaktayım. Ama ee, bu ne? Bu ne? Bu ne?
İlaçlarımı aldım, kendime geldim. dört K oldu. Yemin ederim. Yemin ederim netleşti oyun, hızlandım. Woohoo! İnşallah tahmin ettiğim ilaç değildir. İnşallah aferin değildir. Oğlum kendime geldim. Şimdi derslerini sorabilirsin. Baba. Annem nerede? Annen duş alıyor ya. <laughs> Aa, çok iyiyim dostum. Annen... Evet evet duşta. Okul nasıl gitti bu arada? Beden eğitimi dersim nasıl geçti? Her zamanki gibi güzel. E, derslerimi çalışıyorum. Ee, güzel güzel güzel. iki iki artı üç iki iki çarpı beş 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 yaz beş. beş. Sen babanı dinle. Oğlum ne hocası lan, hocadan iyiyiz oğlum. Biz hayat hocasıyız lan. Hayat dersi gördük oğlum. Zor şartlar altında mı çalışıyorsun? Hayat zor mu? Sana söz veriyorum. Bunu bitireceğim. Üzgünüm. Gitmem lazım. Herhalde öyle bir şey diyor. Gerçekten bırakacağım diyor. Söz verdim diyor. Ya tamam ya abi, kırıyorsun her şeyi yapıyorsun da. Pizzayı niye alıyorsun abi? Oğlum ne yaptın, ödevlerini bitirdin mi? Oğlum. O. Onu. Oğlum ben, benimle oyun mu oynuyorsunuz? Aşkım oğlum. Neredesiniz? Ne, ne yaptın, ödevi bitirdin mi? iki artı iki dört. Ya bu salak çocuk ya. Abi salak ya bu çocuk. Yok abi hiç babasını çekmemiş. Onu. Onu onu. Şimdi o. Benim evimde ne işim var lan? Allah'ım yarabbim. Neyse ben lavaboya gideyim ben. O ne? Ne yapıyorsun lan, gidip kapıyı kilitlemeyeceksin değil mi? Woohoo! İşler daha da çılgınlaşıyor. Heh. Tamam tamam bu tamam hocam, bu tamam. Evin tüm kapı... Oğlum burası ebeveyn banyosu. Harika. Oğlum ufaktan bir tırsmaya başladık. Sonu da attım var kim... Değişik. Herhalde bir halüsinasyon falandır ya. Hmm, herhalde diğer tarafta kaldı. Tamam hallediyorum hocam. Allah'ım abi yok abi yok. Salak salak mimarlar var ya. Herkes üniversite okumasın lütfen ya. Ne öğrencilik... Ananı abi. Öğrencilik dönemini mi hatırladın? Ne yaptı? Bu ne? Tamam çivileri... Oğlum sen bana yardım... Oğlum biz mal mıyız? Adam içeride. Adam içeride bize yardım ediyor. Biz de takıyoruz. Oğlum yemin ederim var ya bu oyun. Kalbe. Ben bir daha uzun süre korku oyunu oynamayacağım. O yardım yapmışız tamam. Otur abi, aç televizyonu.
Herhalde üniversite bir mezun olduk herhalde. Onunuz. Abi yeter ama ya. Neyi kırdın lan? Oğlum yeni yapmıştın abim. Ben canavar kendim miyim o zaman? Granny? Granny nene. Senin evinden kaçacağım. Granny nene. Oo, dallık dallık. Abi gözünü seveyim bir kere heyecanlandırmayın. Tamam. Dollu gazoz bulmuşuz. Stok yapmışız herhalde. Dollu gazoz. Dollu gazoz. Mal mal var ya, mal mal. Yeter ama. İlerle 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 ilerle. Nerede? Görmüyorum ki bu çakmak gazı bitecek oğlum ya. Zaten işe yaramıyor ki. At gitsin baba ya. Beş kuruş etmez mal lan. Ha geldim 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 sonunda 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 sonunda. Yarım saat oldu. Ya ne yapıyorsan yap lan sen de. İç lan yeter lan şunu. İç de bir kendine gel hoca. Kendine geliyorsun. Zehir. Oğlum eşim. Ben size dememiş miydim? Ben size dememiş miydim? Ne, kim mi sürüyor arabayı ben de bilmiyorum valla. Oğlum biraz mantıklı şeyler söyle. Oğlum biraz mantıklı konuş. Baban ehliyet yok ki. He lan benim ehliyetim de yok. E niye o zaman bindirdiniz oğlum? Niye bana güvendiniz? Mal mısınız lan siz? Abi benim translate'ler <laughs> halis mi? Dur artık. Dur. Kır lan arabayı. Kim kullanıyor bu? Tesla mı? Baba bir soru daha sorabilir miyim? Bisiklet. Tesla mı? Ne diyorsun oğlum sen? Sen daha iki artı iki dört diyorsun oğlum. Yolumu izle. Harbiden bana güvenmemişler. E ben kendime nasıl güvendim? Ondan manzara mükemmel değil mi? Arkadaşlar önüme çıkmayın bak, kaza yaparsam benden değil. Bak yazılsın. Rapora mapora yazılsın bunlar. Burayı belediye belediye ışıkmış koymuyor mu? Gel lan buraya yarışak lan seninle. Abi ben yarışak derken ya bir anlık heves. Rüyaymış. Rüyaymış. Ailemi öldürmedi. Oğlum sana ders çalış demedim mi lan? Hocan aradı. Ne kadar güzelmiş lan. Kay, kayan kay yana kay. Yana kay. Bu okul iki gün yok.
Acted stupid, went home with
Okula astın mı? Babam annem arabayı sürdü. Kaza mı yaptı? Ne? Ben yapmadım. Ben öyle bir şey yapmadım. Ya oğlum çok konu çok boş konuşuyorlar ya.
Bu oğlumun herhalde ışın, ışınlanma yeteneği var. İnanılmaz aile. Onun. Abi ne oluyor ya? Bak top nerede top? Top nerede top? Top top. Top var mı? Top top var mı? Oğlum şu evde niye top lan yok lan? Top yok lan. Top onun. Bu ne lan? Yeter. Tamam yet. Tamam yeter yeter. Ya söverdim. Pis sövecektim. üç salise falan kalmıştı. Neyse şunlardan birini al hele. Şunlardan birinden tak hele. Tak abi şu televizyonu güzelim bir izleyelim ya. Hmm, bu sahne bir yerden tanıdık mı geliyor? Hmm, neyse sıkıntı yok biliyorsun. Evet. Neredeyiz hocam? Neredeyiz hocam? Oğlum ben lavabomu yapmıştım zaten. Niye neon ışıklarıyla donatmışsınız? Lavaboyu da zevklerinize göre döşemeyin hocam. Bir pizza, pizza bak. Benim ilaçlarım nerede? Aferin nerede abi? Aferin. Şu ilacı içsem mükemmel olurdu aslında da neyse sıkıntı yok benim için. Ben dev gibiyim lan. Düşünmeden edemiyorum. Şurada bir şeyler var mı? Şurada bir oda mı var? Heh, burada bir odamız varmış. Ben... Ya oğlum çorabını değiştir, ayakkabını değiştir. Çok çamura basa basa geliyorsun, evin içine giriyorsun ya. Annen seni döver. Sen burayı hızlıca temizle. Film ya, bu filmde tam en heyecanlı yerinde bitiyor ya. Lan shift'le hızlı koşabiliyormuşuz lan, ben niye daha bunu yeni fark ettim. Artık bir şeyler olsun. Şey. Yo. Hayır. Şaka. Ciddi misin sen? Sen ciddi değil. Yemin ederim. Yemin ederim bilmiyordum. Yemin ederim bilmiyordum. Abi sen nesin ya? Sabahtandır videonun başından beri diyorum ki lan şurada gizli oda moda bir şeyler olsa var ya efsane olmaz mı diyorum. Abi sen şakasın ya. Sen şakasın ya. Onunu. Ama sizin burada ne işiniz vardı? Ses yapma. Ses yapma da olayı çözeyim dur. Ses yap. Ses yapma diyorum sana. Sana diyorum ki. Ses yapma diyorum bak. Asıl korkutucu olan benim gazabım. Polis mi? Ya oğlum ben de sanıyorum ki korkunç bir kahraman mahraman önümüze çıkacak. Buraya gelsenize. Open F B I mı? F B I yok lan, kimse yokmuş. Fırın ocağı mı? Oğlum bizim bizim şey ee, abi ben benim evim daha güzeldi ya. Sizin eviniz biraz elektrik kesilmiş gibi sanki, faturayı ödemekte sanki bir zorluk çekmişsiniz gibi. Ben değil, ben değil, ben değil, ben değil, ben değil.
Bu kim? Oğlum niye o bu yatak odasının içine koyuyorsun bunu? Bu kim ya? Niye burada uyuyorsun oğlum? Yatağa kalsana. Şu ne yapmış? Bir dakika bir dakika. Ya iki artı iki ala dört yazıyor ya. Oğlum. Oğlum sana ne oldu baba? Baba sana ne olmuş baba? Baba? Ananı avradınız. Benim dizim başladı. <laughs> Benim dizim başladı oğlum. Dur lan benim evdeydi pardon. Ben... Bu bir yerden tanıdık geliyor ama <laughs> yeter ama artık ya. Bu rolden çıkmak istiyorum oğlum. İğrenç bir rol. Oğlum çok kötü ya. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Allah'a emanet, bay bay. Benim dizim başlamış.